Değerli gençler, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Selami Hoca. Doğru Adres Yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki testleri çözmeye devam edelim. Bu dersimizde üçüncü senaryo Anlatım Teknikleri iki sorularını çözeceğiz. Soru bir. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hangi yazar birden fazla dille yazmak istemez ki? Yazın yazarlığı, dil egemenliği, duyarlılık demek. İyi yazabilmek için geniş anlamda yaşamaktan çok dili yaşayabilmek, duyumsayabilmek, dilin içinde olmak gerekir. Yazdığı dil dünyada pek tanınmayan ya da çevrilmesi pek yaygınlık kazanmamış birçok yazar, İngilizce, Fransızca gibi dillerde yazmayı, böylece doğrudan okunmayı, ülkesinin dışında da bu yolda daha çok tanınmayı arzulamıştır. Birden fazla dilde yazabilmek yazarın kendini anlatma olanaklarını çoğaltır, yazarı zenginleştirir. Dolayısıyla iki ya da çok dilli yazarlardan tek dile sığmalarını değil, sığmamalarını beklemek gerekir. Yazar İngilizlerin deyimiyle kendini evinde hissettiği dillerin hepsinde yazabilmelidir. A şıkkı kişisel görüşler bildirilmiştir. Parçanın tamamında baştan sona kişisel görüşler ifade edilmiştir. B şıkkında tanımlamaya yer verilmiştir. Yazın yazarlığı ifadesi ikinci cümlede tanımlanmıştır. Yazın yazarlığı nedir sorusunu yöneltiyorum. Dil egemenliği duyarlılık demektir ifadesini alıyorum. B şıkkı da doğrudur. D şıkkında gerekçeli yargıya yer verilmiştir. Üçüncü cümlede iyi yazabilmek için geniş anlamda yaşamaktan çok dili yaşayabilmek, duyumsayabilmek, dilin içinde olmak gerekir. Niçin dili yaşayabilmek, duyumsayabilmek, dilin içinde olmak gerekir? Çünkü iyi yazabilmek için bunu yapmamız lazım. Dilin içinde olursak, dili yaşayabilirsek, duyumsayabilirsek iyi yazabiliriz. Bu ifadede gerekçeli yargı bildiren bir ifadedir. E şıkkında sözde soru cümlesine yer verilmiştir. Hangi yazar birden fazla dille yazmak istemez ki ifadesi sözde soru cümlesine güzel bir örnektir. Bu parçada örneklemeye başvurulmamıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Soru iki. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dünya Nimetleri André Gide'nin ilk yapıtlarından biri. Bu eser yazarın coşkulu anlatımına da tanıklık eden bir gençlik ürünüdür. Daha sonra ünlü yazar bu gençlik yapıtının coşkulu anlatımından yavaş yavaş uzaklaşarak daha yalın ve ölçülü bir anlatıma yönelir. Birbirlerini neredeyse baş döndürücü bir hızla izleyen yapıtlarında bir yandan değişik türleri, değişik biçimleri denerken bir yandan da konularını ve izleklerini alabildiğine çeşitlendirir. Üstelik bu yapıtların her biri André Gide'nin benzersiz ustalığının, ele aldığı yazınsal ve düşünsel sorunların sarsıcı derinliğinin yeni bir kanıtı olarak belirir. A şıkkı yinelemelere yer verilmiştir. Değişik türleri, değişik biçimleri ifadelerinde değişik sözcükleri yinelenmiştir, tekrar edilmiştir.
B. Alışılmamış bağdaştırmalara yer verilmiştir. Baş döndürücü bir hızla izleyen yapıtlarında ifadesi alışılmamış bağdaştırmaya güzel bir örnek. C. Karşılaştırmaya yer verilmiştir. Coşkulu anlatımından yavaş yavaş uzaklaşarak daha yalın ve ölçülü bir anlatıma yönelir. Buradaki daha ifadesiyle karşılaştırma anlamı katılmış cümleye. D şıkkında kişisel değerlendirmelere yer verilmiştir. Baş döndürücü ifadesi yine kişisel değerlendirme ifadesini karşılayan bir ifadedir. Bu şık da doğrudur. E şıkkında tartışmacı bir anlatım kullanılmıştır. Bu parçada tartışmacı anlatım değil, açıklayıcı anlatım kullanılmıştır. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. Soru üç. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yazı tarihinde Madame Bovary ölçüsünde ilgi uyandırmış, tartışmalara, değişik yorumlara konu olmuş bir roman daha göstermek zordur. Bu ünlü yapıt daha yayımlanır yayımlanmaz büyük ilgiyle karşılandı. Örneğin Gerçekçilik Okulu'nun başlıca iki öncüsünden biri olan Edmond Duranty hiç mi hiç beğenmez bu yapıtı. Her sokak, her ev, her oda, her ırmak, her ot dalı tümüyle betimlenir burada. Bu inatçı betimleme yönteminin sonucu olarak roman hemen her zaman el kol devinirleriyle geçer der ve sonra da kesin yargıyı verir. Bu romanda ne heyecan var, ne duygu, ne yaşam. A şıkkı. Karşılaştırmaya yer verilmiştir. Yazı tarihinde Madame Bovary ölçüsünde ilgi uyandırmış, tartışmalara, değişik yorumlara konu olmuş bir roman gösterilemez ifadesi karşılaştırmaya örnektir. Tanık göstermeye başvurulmuştur. Edmond Duranty'nin tırnak içindeki ifadeleri tanık göstermeye güzel bir örnek arkadaşlar. C şıkkı öznel yargılardan faydalanılmıştır. Parçada baştan sona öznel yargılardan, öznel ifadelerden faydalanılmıştır. Büyük ilgi uyandırmış. Bu romanda ne heyecan, ne duygu, ne yaşam vardır ifadeleri bunlara örnek gösterilebilir. E şıkkında sayıp dökmelere yer verilmiştir. Her sokak, her ev, her oda, her ırmak, her ot ard arda sıralanmış ifadelerdir. Bu ifadeler sayıp dökmelere örnek gösterilebilir. D şıkkında koşul öne sürülmüştür. Parçaya baktığımız zaman burada şart ifadeden, koşul ifadeden cümlelerin olmadığını görüyoruz. D şıkkı doğru cevabımızdır. Soru dört. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kolay yapışmayan yumuşak karlı zemini, her seviyede kayakçıya uygun ve geniş pist seçenekleri, konforlu turistik tesisleriyle uzun kış mevsimlerinde Erciyes, gözde kayak merkezlerinden biri haline geldi. Erciyes'in asıl farkı açık havalarda kayakçılara Kapadokya'nın eşsiz kıvrımlarını kuş bakışı izleme imkanı sunmasıdır. Erciyes'in yüksek irtifası ve hava koşulları kar kalitesinin uzun bir süre bozulmamasını sağlıyor. Geniş bir alana yayılan pistlerin yüksekliği üç bin üç yüz metredir. Erciyes Daha birçok güzellikleri ve imkanlarıyla kışın tatile çıkmak isteyenler için kesinlikle değerlendirilmesi, tatil planlarında yer alması gereken eşsiz bir yer. A şıkkında açıklayıcı anlatıma yer verilmiştir. Parça baştan sona açıklayıcı anlatımla yazılmıştır. C. Kurallı cümleler kurulmuştur. Birinci cümlede biri haline geldi, yüklem sonda. İkinci cümlede yüklem sonda. Üçüncü cümlede yüklem sonda. Böylece kurallı cümleler kullanıldığı anlaşılıyor. D. Öznel yargılara yer verilmiştir. Geniş, açık, uygun, geniş pistler gibi ifadeler öznel ifadelerdir, öznel yargılardır. E şıkkı niteleyici ifadelere yer verilmiştir. Eşsiz, geniş, yüksek, eşsiz bir yer gibi ifadeler niteleyici ifadelerdir. Bu şıkkımızda elemiş oluyoruz. B şıkkında benzetmeye başvurulmuştur diyor. Bu parçada benzetmeye başvurulmamıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Soru beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde betimlemeye başvurulmamıştır? A. Evin önündeki büyük armut ağacının sararıp yere dökülen yaprakları çitlerle çevrili küçük bahçemizde rüzgardan bir sağa bir sola savruluyordu. B. Bahçenin orta yerindeki kamelyada pamuk gibi bembeyaz tüyleri bulunan kedim yaprağı kovalıyor. C. Geçen sonbaharda karşıdaki apartmanın çatısı çıkan bir fırtınada uçup birkaç kişinin yaralanmasına sebep olmuştu. D. Bahçeli küçük evlerin arasındaki dar sokaklardan geçip caddeye doğru yürürken sabahki yağmur damlacıklarının doğurduğu toprak kokusunu içime çekiyorum. E. Güneşli fakat hissedilir derecede soğuğun da olduğu bu kış gününde Boğaz'da sade iki balıkçı teknesinin boğazın sularını yararak ilerlediği görülüyor. Sorumuzda betimleme sorulmuştur. Betimleme kelimelerle resim çizme işidir. Betimlemede amaç anlatılan varlık ya da nesneyi okuyucunun hayalinde canlandırabilmektir. Betimlemede varlık ya da nesneler ayrıntılı özellikleriyle verilir. Bu tanıma göre A, B, D ve E seçeneklerinde betimleme yapılmıştır. Fakat C seçeneğinde bir olay vardır. Bu olayın sebebi ve sonuçları anlatılmaktadır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. altı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Delta'nın kuzeyinde bu yerde sınırları gözle görülmeyen uçsuz bucaksız bir arazi uzanıyor. Gece olduğunda kurbağa ve cırcır böceklerinin sesi dışında dünyayı tam bir sükunet kaplardı. Sesiyle ve gürültüsüyle tam olarak başlamayan gündüz henüz oluyordu. Ortalığa tam bir sessizlik hakimdi. Bu adeta fırtına öncesi sessizliği andırıyordu. En küçük yaratıkların dahi bozmaya cesaret edemediği bir sessizlik. Kanal sularında bir batıp bir çıkan yarım küre şeklinde beyaz bir cisim dışında bu sessizliği bozmaya kimse cesaret edemedi.
Beşinci soruda betimleyici anlatımı tarif etmiştik. Bu parçada da betimleyici anlatım kullanılmıştır. Delta'nın kuzeyinde bu yerde sınırları gözle görülmeyen uçsuz bucaksız bir arazi uzanıyor derken bu arazi ve buranın durumu anlatılmaya çalışılmıştır. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. Soru yedi. Bu parçada aşağıdaki anlatım yöntemlerinden hangisi kullanılmıştır? Türkçe harfleri kendi ses uyumlarıyla değil de İngilizce ses uyumlarıyla okuyup söyleyenlerin, böylelikle dilini yozlaştıranların önce kendilerini yozlaştırdıklarını söylemeliyim. R H negatif kan aranıyor diye duyuru yapıyorlar. Duyuru sözcüğüne anons diyorlar. Yıldız sözcüğüne star, can kurtaran sözcüğüne ambulans diyorlar. Film gösterime girdi demek varken vizyona girdi diyorlar. Hoşçakal sözcüğü bay bay oldu. Yaşam demek varken life, haber demek varken haber portalı, yüksek verimli çalışma demek varken performans diyorlar. Kendi ana dillerini ayaklar altına almak için adeta yaşıyor gibiler. Bu bir aşağılık duygusunun yabancı diller karşısında kendi ana dilini küçük göstermenin göstergesidir. A şıkkı karşılaştırma, B tartışma, C benzetme, D örneklendirme, E şıkkında betimleme şıkları verilmiş. Bu parçada örnekleyici anlatım kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Örnekleyici anlatım konuyu daha somut hale getirmek, açıklamak, doğruluğunu kanıtlamak için başvurulan bir yöntemdir. Konuyla ilgili çeşitli örnekler verilerek konu daha açık hale getirilmeye ve pekiştirilmeye, kanıtlanmaya çalışılır. Bu parçada da R H negatif kan aranıyor, yıldız yerine star, can kurtaran sözcüğü yerine ambulans gibi ifadeler yukarıdaki düşüncenin daha açık hale getirilmesi için verilen örneklerdir. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Soru sekiz. Bu parçanın anlatımında yazar düşüncesini inandırıcı kılmak için aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerinin felsefi temellerine de değinme gereksinimi duyan eleştirilerin birçoğunda Henri Bergson'un Tanpınar'ın üzerindeki etkisinden söz edilir. Fakat bu eleştirilerin birçoğunun Tanpınar'ın Bergson'la ilişkilendirilmesinin Bergson'un hangi pasajlarına dayandığına dair doyurucu açıklamalar getirdiğini söylemek oldukça güç. Tanpınar'ın Antalyalı genç bir kıza yazdığı mektubunda şiir ve sanat anlayışında Bergson'un zaman telakkisinin önemli bir yeri vardır. Pek az okumakla birlikte o da borçlu olduğum insanlardandır deyişinin birçok eleştirmenin Bergson-Tanpınar ilintisini daha en başta kabullenmelerine neden olduğunu düşünüyorum. Bu parçada tanık göstermeye örnek verilmiştir. Yazar düşüncesini inandırıcı kılmak için Tanpınar'ın bir cümlesini almış ve parçasına yerleştirmiştir. Tanpınar'ın Antalyalı genç bir kıza yazdığı mektubunda şiir ve sanat anlayışımda Bergson'un zaman telakkisinin önemli bir yeri vardır. Pek az okumakla birlikte o da borçlu olduğum insanlardandır ifadesi alıntı yapılmış ve tanık gösterme olarak kullanılmıştır. Düşünceyi geliştirme yöntemlerinden biri olan tanık göstermeyi tanımlayalım. Anlatılan konuyu daha anlaşılır kılma, daha inandırıcı hale getirmek için tanınan kişilerin söz veya yazılarından alıntı yapma işine tanık gösterme diyoruz arkadaşlar. Asıl amaç düşünceyi daha belirgin hale getirmek, onu daha iyi kanıtlamak ve ispatlamaktır. Kanıtlamada alıntı cümleleri vardır ve genellikle bu alıntı cümleleri tırnak içinde verilir veya virgülle verilir. Hiç değiştirmeden parçanın içerisine getirilir ve koyulur. Evet, sorumuzun cevabı B şıkkında verilmiştir. Böylece bir testin daha sonuna geldik. Yeni bir testte buluşuncaya kadar hoşça kalın.